Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü sohbetimizin konusu korku namazıyla ilgilidir. Korku namazı nasıl kılınır? Korku namazı özellikle savaşlarda olur. <clears throat> Savaştaki namaz nasıl kılınır? Bir taraftan düşman var, bir taraftan namaz vakti gelmiştir. Ve düşmana karşı nasıl namaz kılacağız? Namazın fetvası var mı yok mu? Elbette namazın fetvası yoktur. Namaz kılınacaktır. Öyleyse o tedbirle beraber, o düşmana karşı tedbirle beraber namaz kılınacaktır. Bakalım Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelerle nasıl namaz kılmıştır? Hiçbir zaman da terk etmemiştir. Ve an Salih bin Havati radıyallahu anhu ammen sallallahu aleyhi ve sellem yevme zâtir riqa salatel havf enne taifeten saffet sallet ma'hu ve taifeten vicahel aduvi fesalla billezine ma'hu reketen ثم ثبت قائما وأتموا لأنفسهم ثم انصرفوا فصفوا وجاء العدو وجاء الطائفة الأخرى فصلى بهم ركعة التي بقيت ثم ثبت جالسا وأتموا لأنفسهم ثم سلم بهم متفق عليه. Evet, Resulullah Aleyhisselam'la birlikte diyor Zatur Rika. Evet. Salih bin Havat diyor. Zatur Rika denilen gazasında o beraberdim diyor. Şöyle anlatıyor. Efendimiz diyor Peygamberimiz saf tutan bir grup mücahit yani Efendimiz onlarla birlikte namaza durdu. Diğer grup ise düşmana karşı tetikte bekledi. Efendimiz Selam yanında bulunanlara bir rekat namazı kıldırdı. Sonra ayakta bekledi. Sonra onlar ikinci rekatını bir tamamladılar. Gittiler. İkinci saf geldi. Arkasında durdu. İkinci rekatı onlarla beraber kıldı bir rekat olarak. Ettehiyyatı da bekledi. Sonra onlarla beraber selam verdi. Bu birinci hadistir. Evet. İkinci hadis bu sefer İbn Ömer'den. Allah ondan razı olsun. Diyor ki Gazavtu Selam kibele Necdin. Necd tarafına bir gazaya gittik. Fevezeyna el-aduve fesafafnahum fekale sellem bir yusalli bina. Fekâmet taifetun ma'hu ila ahirihi. Necd tarafına diyor. Doğru gazasına çıktım.
Düşmanla karşılaşınca onlara karşı diyor saf tuttuk. Efendimiz Aleyhisselam kalkıp bize namaz kıldırmaya başladı. Bir grup onunla beraber kalkıp namaza durdu. Diğer grup ise düşmana döndü. Resulullah Aleyhisselam yanındakilerle birlikte rükû edip iki secdeyi tamamladı. Sonra yanındakiler henüz namaz kılmamış olan grubun yerine gittiler. Onlar gelince Resulullah Aleyhisselam onlarla beraber bir rükû ve iki secde etti. Sonra selam verdi. Sonra onlardan her biri kalkıp kalan rükû ve secdesini, iki secdesini tamamladı. Demek ki Efendimiz yani iki rekatlı seferi namazı, evet, korku namazı yani onlarla beraber başlar ve beraber selam verir. Yani birinci safla başlar, ikinci safla selam verir. Veyahut da birinci rekat, birinci safla beraber kılar. Onlar kendilerinden tamamlarlar, alacele giderler. İkinci safla beraber ikinci rekatı tamamlar, selam verir. Sonra ikinci rekat, ikinci safta kendinden namazlarını yaparlar, tamamlarlar. Bu da böyle bir hadis. Evet. Yine an Cabir radıyallahu anhu kal, şehittum Resulullah salatel havfi. Diyor ki ben evet Peygamber selamla beraber yani korku namazında bulundum. Bizi önce iki safa ayırdı. Saflardan biri Efendimiz Aleyhisselam'ın arkasında düşman ise bizimle kıble arasında olduğu halde Efendimiz Aleyhisselam tekbir aldı. Biz de hep birlikte tekbir alıp namaza başladık. Sonra rükû etti. Biz hep beraber onunla beraber rükû ettik. Sonra başını rükûdan kaldırdı. Biz de hep beraber kaldırdık. Sonra o ve arkasında bulunan saf secdeye vardı. Bir arkasındaki saf biz durduk düşmana karşı. Ayakta durduk. Son saf düşmana karşı geçti. Efendimiz Selam evet secdeleri tamamladıktan sonra hemen arkasındaki saf da kalktı. Yani bu sefer nasıl oldu? Efendimiz Selam hep beraber namaza başlamışlar. Beraber rükû etmişler. Beraber itidala kalkmışlar. Sonra secde ise birinci safla yapmış, ikinci saf arkada ayakta durmuş. Sonra ikinci saf evet ne yapmış? Yani onunla beraber ne diyor? İkinci safta son saf düşmanın karşısına geçti. Efendimiz secdeleri tamamlandığında hemen arkasındaki saf kalktı.
Sonra ikinci saf secdeye vardı. Bu şekilde onlarla beraber namaz bitirmiş oluyor. Yani hep beraber namaza başlıyorlar. Sadece secde halinde önce arkadaki saf secde eder, hemen kalkar. Sonra bir sonraki saf ne yapar? Secdeye varır. Tekrar i'tidalda, kıyamda beraber olurlar ve bu şekilde onlarla namaz tamamlar. Evet. Başka bir rivayette de şöyle ifade var. Sonra secde ettim ve birinci safta onunla birlikte secde etti. Secdeden kalktıkları zaman ikinci saf secde ettim. Sonra birinci saf geriye, ikinci saf öne geçti. Sonra Efendimiz selam verdi. Biz de hep birlikte onunla beraber ne yaptık? Selam verdik. Hulasa yani bir selamla, bir niyetle, bir selamla iki safla beraber namazı bitirmiş oldu. Bu da yani öyle bir hadis. Ve Ebi Davud ve Nesai an Ebi Ayyas Ez-Züraki radıyallahu anhu misluhu ve zade inha kalet bi Usfan. Evet. Ebu Davud ve Nesai Ebu Ayyaş Ez-Züraki Allah hepsinden razı olsun rivayet etmişler. Şu ziyadeyi nakletmişler. O namaz Usfan'da kılınmıştır. Böyle bir namaz diyor ki Usfan'da kılınmıştır. Bu hadislerden çıkan hükümler. Evet. Hadislerin gösterdiğine göre korku namazının kendine has bir kılınış şekli vardır. Demek ki üç şekil vardır. Birinci şekil, evet, İmam-ı Malik'e göredir. Ne diyor İmam Malik? İlk grup imam selam vermeden tek başına namazı tamamlar. İkinci grup ise Salih bin Havvat hadisine göre kılmadıkları birinci rekatı tamamlarken imam oturmuş olarak onları bekler. Sonra onlarla birlikte selam verir. İkinci hadis. Evet. İmam-ı Azam'ın içtihadıdır. Ne diyor? Diyor ki birinci grup bir rükû ve iki secde yaptıktan sonra namaz tamamlar, ikinci rekatı tamamlar, giderler, sonra onlar gelirler ikinci saf. Onlar Efendimiz selam birlikte bir rekatı kılarlar. Sonra Efendimiz selam verir. Sonra onlar kendi o rekatını tamamlarlar. Şafii ve Hanbel ise, İmam Ahmed ise, evet, onlar ise takaddüm teahhur, yani beraber namaza başlarlar, beraber bitirirler. Ancak secde anlarında birinci saf secde eder etmez kalkar, ikinci saf hemen secdeye gider. Yani bir niyetle başlarlar, hep beraber selam verirler. Bu da İmam-ı Şafii ve İmam-ı Hanbel'in görüşleridir. Peki buradaki en önemli şey nedir? En önemli şey şudur. İmkan dahilinde imam yani mümkün mertebede namazın hükümlerine aykırı davranışları en aza nasıl indirebilmelidir? İkincisi olarak da düşmandan ve onun hilesinden korunabilmek için en ihtiyatlı olanı yapmaktır. Yani hem namazı kılacak hem de yani düşmana karşı tedbiri en zirveye nasıl çıkarabilir ve namazı da en kısa bir şekilde nasıl, evet, hükümlerine daha fazla, yani hükümlerini daha fazla bozmamak, en mükemmel bir şekilde nasıl o namazı icra edebilirler. Çağımızda diyor savaşlarda zaten böyle bir şey yoktur artık. Çağımız değişti. O zaman nasıl olur? O zaman imkan bulursa kıble olur. İmkan bulursa cemaat olur. İmkan bulursa, yani imkana göre. İmkan yoksa nasıl isterse, imkan nasıl elverişliyse o şekilde namazını kılar. Ne kıble şartı vardır imkan yoksa. Evet. Ne de namazın heyetin şekli vardır. Yani gözle işaretle bile namazını kılabilir. Çünkü bu asır o asır gibi değildir. Bu farklı bir asır. Niye? Çünkü savaş şartları tamamen değişmiştir. Cenab-ı Hak bu şekilde bu hadisleri okuyup, anlayıp istifade eden müminlerden eylesin bizleri. Evet, yine gençlikten bahsediyoruz. İffetli bir gençlik. Bir genç iffetiyle yaşarsa bakın dünyada da saadet, ahirette de saadet, cennete gitmeden cenneti yaşayabilir. Eğer bir mümin veya bir genç istikamet dairesinde gitse, Allah'ın ve Resulullah'ın evet buyurduğu şekilde yaşasa, gençlik gayet şirin ve gayet güzel bir nimeti ilahi, Allah'ın bir nimeti ve tatlı bir kuvvet ve tatlı ve kuvvetli bir vasıtayı hayrat. O genç gençliğini en mükemmel bir hayırda seferber olarak ahirette gayet parlak ve baki bir gençlik netice vereceğini başta Kur'an olarak çok kat'iyatıyla, çok kesin delilleriyle bütün semavi kitaplar, bütün Allah'tan peygamberlere gelen kitaplarda ve suhuflarda fermanlarla beraber fermanlar haber verip müjde ediyorlar. Diyorlar ki madem hakikat budur, madem iffetli bir gencin gençliğini en büyük ve en umumi hayırlara seferber edebilir. Ve madem halal dairesi bir mümine, bir gence kafidir. Ve madem haram dairesindeki bir saat lezzet bazen bir sene ve 10 sene hapis cezasını çektirir. Elbette gençlik nimetine bir şükür olarak o tatlı nimeti iffette, istikamette sarf etmek lazımdır ve elzemdir. Allah'ın en sevdiği kul kimdir? Genç olduğu halde iffet dairesinde yaşayan gençtir. Allah'ım o iffetli olan ve iffet dairesinde gençliğini sarf eden gençlerden eyle bizleri ve bizim neslimizi de ve çocuklarımızı da o şekilde iffet dairesinde Allah'ım onlara güzel bir hayat nasip ve müyesser eyle. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. El Fatiha.